Türkiye dünyada Nijerya, Venezuela ve Filipinler'den sonra en çok kripto para işleminin yapıldığı dördüncü ülke Türkiye. Türkiye'nin 74 ülke içindeki payı %16. Avrupa'da birinci. Bu kısa yoldan köşeyi dönmekle ilgili bir sonuç.
Peki bir şekilde bu piyasalarda hala parası olanlar ne yapmalı? O kararı vermek kolay değil. Ancak uzmanlara göre yaşanan sarsıntı bir süre daha devam edecek.
Kripto paralarda yükselişleri artık alış değil satış fırsatı olarak görmelerini ve zararı bir yerde stop loss diyerek artık bu kadar yeter deyip sineye çekip en azından tamamını paralarının kaybetmek istemiyorlarsa, tabii bu noktada kalan yatırımcı ne kadar kaldı ondan da emin değilim. Çünkü alıştıra alıştıra düşürdüler. 50, 65 binden bu yana Bitcoin gelirken hep bir kademe yaptılar. 3000 ile 5000 dolar arasında bir aralık belirlediler. Alıştıra alıştıra 50 bin, 40 bin, 30 bin, işte şimdi 20 binin altına geldik. Şimdi buradan da 17 bin, 23 bin aralığını 14 bin, 19 bin aralığı şeklinde bir süre orada oyalayacaklar. Ta ki faiz artışı bittiğinde, sular çekildiğinde kimler ayakta kalmış, kimler bu sistemde bu kriz esnasında mukavemetli çıkmış, dayanıklı çıkmış, onlarla yola devam edilecek. Tıpkı 90'lardaki 2000'in başında patlayan internet teknoloji balonundan sonra pek çok şirket battı ama Microsoft bugün dünya devi, Apple dünya devi, Amazon, hepsi buradan o badireyi atlatarak yoluna devam edenler var. Burada da batanlar olacak. O yüzden hiçbir şekilde hacmi gelişmemiş, büyük yatırımcılar tarafından tercih edilmemiş o altcoin'lerden, jetonlardan, tokenlerden uzak durmalarını, yükselişlerde zararı biraz daha azaltabilecek bir fırsat varken oralarda satmalarını, ileride bir dip yaptığında, piyasaya yeniden istikrara kavuştuğunda, kripto para piyasalarına tekrar para girmeye başladığında pekala o günün şartlarında alım kararı verebilirler. Ama 3 trilyon dolarlık piyasa değerinden 1 trilyon doların altına gelmiş bir piyasadan bahsediyoruz. %70'i eridi bu piyasanın. Bu paralar işte düşmez düşmez ne alakası var, merkez bankaları buraya söz geçiremez diyen aklı evvellerin tırnak içinde kendisini Z kuşağı diye tanımlayıp daha devleti, mevzuatı, bankacılığı, oturmuş düzeni, müesses nizamı bilmeyenler, biz buna meydan okuyoruz diyebilirsiniz ama Don Kişot hikayesinde olduğu gibi Sancho Pancho'nun yel değirmenlerine mızrakla saldırması durumuna da düşmemeniz lazım. Dünya henüz o değişime hazır değil.